Gözle neler açılıyor bizde? Hangi zihin güzelliklerine kavuşuyoruz diyeyim daha doğrusu.
Evet. Şimdi 5. göz diyoruz. Bu göğüs çakrasının ön çıkışı. Her çakra anatomisini bir çakra kitabımız var.
Hı hı.
Ansiklopedi gibi 1000 sayfalık. Orada onu anlatıyoruz. Çakralar, enerji merkezleri ve çakra kelimesi ilk insanların ilk dilinde olan kelime tekerlek demek, çark demek. Türkçe'de çok yakın.
Oradan geliyor.
Çakra, çark. Neden çark? Çünkü çakra bir çark şeklinde yuvarlak dönen bir enerji girdabıdır.
Hı hı.
O çakranın enerji merkezinin temeli omurgada yerleşiyor. Şimdi 5. göz, göğüs çakrasının temeli bu noktanın arkasında omurgadadır. Ve o merkezden öne ve arkaya doğru iki tane girdap şeklinde dönen enerji yapıları var.
Hı.
Ve onlar sadece beden yüzeyine çıkmakla kalmıyor. Beden yüzeyine çıkışı kşetram deniyor. Yüzeye çıkış. Bu çıkışa 5. göz diyoruz. Gönül gözü. Ama bunun dışında devam ediyor. Yani çakra omurgada ama uzantısı, yani girdap dönüyor ve açılan bir girdap düşün. O ileri çıkıyor ve arkaya çıkıyor. Yani insanın enerji alanının tümünde bulunuyor. Enerji alanı kaç? Genel insanda 1 metredir. Orijinal yoga sistemi her gün uygularsa enerji alanı 3 metreye kadar erişebilir. 3 metrelik bir alanınız var.
Hı hı.
Ve bu girdap aslında bu alana nüfuz ediyor. Öne doğru ve arkaya doğru uzanıyor. Ve dışarıdan evrensel enerji alanından, ona prana diyoruz, evrensel enerji sürekli enerji içine çekiyor. Saat yönünde dönerken girdap, yani öne, bu fizyolojik olarak kuvvet düşünün. Kuvvetli su nasıl boşalıyor?
Hı hı.
Bir girdap oluşuyor.
Evet.
Ve su o girdaba gidiyor, değil mi? Bu şekilde enerji çekiliyor. Aynı şekilde bu enerji girdabı saat yönünde dönerse, bu sağlıklı dönüş, buna çakra açık deniyor aslında. O zaman enerji dışarıdan emiyor ve o enerji çakra aslında dönüştürücü enerji merkezlerde aracılarıdır. O dışarıdan enerji emiyor, merkezinde, temelinde onu dönüştürüyor ve gönül gözü, beşinci gözün dönüştürücü gücü, enerjisi sevgidir. Dışarıdan alan evrensel enerji o sevgi gücüne dönüştürüyor. O yüzden gönül gözü tıkanınca insan sevgisiz hale geliyor. Sevemiyor. Sevmek istese bile o sevgiyi hissedemiyor. Sevgisini paylaşamıyor ve dışarıdaki sevgi dolu iletişimler kuramıyor.
Tamam.
Gönül gözünün etkisi budur. Çünkü bu sevgi aracıdır.
Buyurun.
İlişkilerde yarıyor mu işimize 5. göz?
Kesinlikle yani bütün sevgi, merhamet, şefkat, evet temel budur yani.
Tüm hayatımızda değil mi?
Çünkü burası gönül gözü önemli bir merkez. Çünkü bütün hayat, insan hayatı aslında sevgiye dayalı. Ve varoluş, yaşam sevgidir. O yüzden herkes sevgiyi konuşuyor, sevgiyi düşünüyor. Aşk en başta gelen bir konudur.
Ama sadece insanlarla ve karşı cinsle değil de yani hani şey dediniz ya, beni en çok o etkileyen dünyayla birlikte olmak, yani hayvanı da sevmek, çiçeği de görmek, rüzgarın esişini de görmek, yani hayatı hissetmek.
Herkesin konusu. Hmm. Evet, evet. Doğru. Evet.
Değil mi? Bütün bunlarla birlikte
Ama bakın bazen eğer çakrada dengesizlik oluyorsa, bu da yaygınlaşıyor günümüzde. Kişi insanları artık sevemiyor, o zaman hayvanlara yöneliyor ve hayvanları seviyor. Onları besliyor, balıklar ulaşıyor. Yani insan sevgisi bozulunca, bu gönül gözü kapanınca, arızalar oluşunca kişi artık insanı sevemiyor.
her şeyi sevmek, yani insanı da.
Mesela açık açık söylüyorlar bizim toplantılarda. Diyor ki insan, ben insanlara nefret ediyorum. O yüzden hayvanları seviyorum. Hayvanlar insana daha iyi. Böyle iddialar var. İşte ne oluyor?
Ama niçin öyle söylüyorlar biliyor musunuz? Biz insanoğlu olarak belki aslında sizin gibilerin sayısı artsa, çünkü biz insanoğlu olarak dünyayı mahvettik.
Evet. Evet.
Doğayı mahvettik, ağaçları kestik.
Kesinlikle. Doğru.
O büyük binalar filan.
Evet.
İnsanlar o kadar artık insanlara güvenmiyorlar ki hayvan dili yok ve saf sevgi, pür sevgi hayvan.
Evet. Aynen. Evet.
Yani şefkat gösteriyorsun, bir kap mama veriyorsun, sana ne kadar büyük bir
Evet.
Ama
sevgi. Onun için insan, benim
Evet.
yanlış.
çevremde de var.
Ama yine de
Tabii ki önce insanı seveceğiz tabii ki.
ama yine de hayvan sevgisi insan sevgisinin yerini tutmaz.
İnsan en gelişmiş canlı
Çünkü insan aracılığıyla biz evrene çıkış yapıyoruz. İnsan tekamül edebilir ve aşkını evrenselleştirebilir ama hayvan tekamül edemez. Onun sınırları var.
ama evet çok haklısınız. Çünkü bir de zaten en gelişmiş, bir de dünyadaki her şeyi sevmek.
Evet.
Ben insanlardan nefret ediyorum, hayvanları seviyorum demek de gönül gözünün açıklığını göstermez.
Yani bu işte orada arıza oluşmuş.
Her şeyi seveceksin. Tabii ki önce insanı seveceksin. Yani zaten senin egonu, hani dediniz ya şeffaflığı.
Evet ve
O önce insanla halledeceksin.
evet. İşte evet.
Önce insanı seveceksin.
Şimdi neden gönül gözü arıza görüyor? Çünkü sevgi nefrete dönüşüyor. Aslında nefret kendi başına bir duygu değil. O dönüşmüş sevgidir. Sevgi var ve o nefrete dönüşüyor. Şimdi bencillikle temasa gelince, yani sevgi bencilleşince dönüşüp nefret oluyor. O yüzden görüyoruz ki mesela çok sevdiğin insana en çok nefret edebiliyorsun. Tanımadığın, sevdiğin birine nefret edemezsin. Ama sevgi varsa nefret de var. O dönüşmeye başlıyor. Şimdi bu dönüşümü engellemek için orijinal yoga sistemi tekniklerini uyguluyoruz ve nefreti tekrar sevgiye dönüştürebiliyoruz. Birçok üyemiz var. Uyguluyor ve diyor ki eskiden artık babama nefret ediyorum, konuşamıyordum, şimdi tekrar onu sevmeye başlıyorum. Yani bu dönüşüm, enerji dönüştürme çakra, enerji merkezleri aracılığı oluyor. Bunun için bu teknikler düzenli uygulanmalı.
Önemli.
Çünkü dönüştürmek için. Aksi halde hayatın sonuna kadar insanlar insanları nefret ediyor.
Evet.
Geri dönüş olamıyor. Tekrar sevgi dolu iletişime geçemiyorlar.